Ve çiftçi oduncu çakması arkadaşının öldüğünü görür. İlk önce anlamaz. Sonra öfkelenir ve traktörüne atlayıp gider. Yol üstünde traktörünün benzini biter ve bir tane kiliseden yardım sesleri duyar. Bizim oduncu çakmamız. Sonra da hemen koşarak yardıma gitmem gerek der. Ve hemen o kiliseye doğru koşar. Tamam. Buradan biri yardım edin diye bağırıyordu. Kim orada? Lan oradalar. Dikkatlerini çekmeyelim gerizekalıların. Kuşun ağzına verdiğim. Lan amınıza koydum. Çekin lan buradan. Yalnız dedem ne kaliteli tüfek almış. Dedemin tüfeği tek atıyor. Benimki iki atıyor. Ah. Gerizekalılar. Bunlar da ne lan? Oha, örümcekler bile bu virüsten, bu şeyden evrim geçirmişler. Gerizekalılar ya. Ah. Biri yardım edin diye bağırıyordu. Kim bağırıyordu? Abi Müslümanım ama genelde bir kiliseye gittim. Yardım için ya. Gerizekalı mallar. Lan gidin lan, kışt kışt hoş. Hoş. Kimse yok mu? Orada kimse yok mu? Oğlum galiba bütün her yer gitmiş. Yani bütün insanlar zombilere dönüşmüş. Kardeşim çek git lan buradan. Burada bir papaz Kamil vardı ya. <laughs> Çok güzel espritüel bir adamdı. Papaz Kamil. <laughs> Lan git. Oğlum galiba papaz Kamil de ölmüş lan. Amına koyayım, kaç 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 kaç. Kaç amına koyayım, sıkıyorum ölmüyor. Kaç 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 kaç. Orada biri mi var? Lan koyayım, git git lan kış. Tamam, sonunda kurtulduk. Kurtulduk.
Ah, çıkmaz yol. Daha fazlası gelecektir ya. Yardım edin. Yardım edin. Ne olur. Bir tane mermi buldum. Ne olur yardım et. Ah. Ne var amcacım? Ne olur şu kızı şehirde eğer yaşıyorsa kızıma ver. Ne olur. Ah, tamam, vereceğim ve bana bir iyilik daha da yap. Ne o? Kafama bir tane sık ne olur. Yaralandım. Kolumu, bacağımı, her tarafımı ısırdılar. Ben de onlardan birine dönüşeceğim. Ne olur. Tamam. Ah. Ah, neyse lan, geberttik herifi. Ama zaten yarın öbür gün zombi olup bunlar gibi olup kıçım başımı ısırırdı abi lan. Zaten yani iyi yaptım öldürmekte. Dünyadan bir zombi daha da eksildi ha. Aa, dur dur, şunun haritasını, şunun şeyini de alayım ya, mektubunu. Hem yolda incelerim de. Neyse. Ah, şu kiliseden acil yardım almam gerek. Şu papaz Kemal, içkici Kemal bizim rakıcı. O şeyleri saklıyordur. O şeyi bir ara saklıyordur. Bunların bandajı falan vardır. Kiliselerde öyle olur. Bir de şarap mahzenleri olur. Derinliklerde. Lan ananı sikeyim, sen nesin lan? Gerizekalı ya. Bunlardan daha çok olmalı ya. Aa, silah var. Neyse ilk önce bir şurada bakalım. Bir şeyler var mı? Bir abi şuraya bakalım. İyice bir gezelim lan. Zombiler geri basmadan. Ah, bir el bombası var, aldık. Ha. Şeyde belki vardır. Şuradaki çekmecelerde. Ha. Bir daim bir zırh buldum.
Yok oğlum lan. Şey. Yok oğlum, zırh mırh yok lan burada. Zırh buldum sandım. Şey varmış. Şey. Ormancı tüfeğinden varmış. O pardon, ormancı tabancasından varmış. Neyse. Şu silahı da alayım, hemen şehre koyalayım. Hem yolda şunun haritasına da bakarım. Ve şimdi buradan yolun üstündeki polis karakoluna geçip oradan bir araba alayım. Sonraki bölümde kahramanımız o adamın elindeki o şeyi alır. O şehirde güvenli, hala sağ kalan bir tane bölgenin haritası vardır. Bu aslında kızına vermesini istediği şey bir mektup değil, bir haritadır. Hala zombilerin olmadığı tek yer. Adamımız bu haritayı da alır ve adama söz verdiği gibi onu şehre götürür. Ve zaten hastaneye gitmesi gerekir. Çünkü yaralanmıştır zombiler tarafından. Bir sonraki bölümde adam şehrin yolunu polis arabasıyla şehre gider ve şehre hastaneye geçerken şehirde yaşadığı ve kızı aradığı anlara tanık olacağız. Belki şehirden hiç çıkamayacak. Belki o da bir zombiye çevrilecek. Kim bilir? Ama siz bilebilirsiniz. Bir sonraki bölümde bunların hepsinin yanıtını öğreneceğiz.